Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi burada tohumdan baharda dikmiş olduğumuz pırasa fidelerimiz var arkadaşlar. Şimdi bunlar büyüyenleri sık atmıştım. Bunlar bayağı sık olduğu için fazla büyümedi. Gevşetmedim de. Kendi haline bırakmıştım böyle. Bayağı da fazla çıkmış. Şimdi bunun içinden uzunlarını çekiyorum arkadaşlar. Dün çizi ayarladık. Daha doğrusu bacanağı ayarlattırdım. Belim sakat olduğu için yapamıyorum arkadaşlar. Suyunu verdik, güzel yumuşadı. Şimdi bunlar yavaşça dikimini yapacağız inşallah. Şöyle büyüklerden sökeyim. Görüldüğü gibi. Şöyle bir alalım bakalım. Bunlara bir dikelim. Yine büyüklerini alırız. Yetmezse. Evet.
Şöyle bir götürelim bakalım. Yerimizi böyle hazırlamışlar arkadaşlar. Can suyunu da verdik dün. Yapraklarını koparıyoruz arkadaşlar şöyle. Onar santim arayla yaklaşık batırıp koyuyoruz hemen. Şimdi sekizinci ayın ilk haftası arkadaşlar. Pırasa kışın güzel oluyor yemesi yemeklerde, yeşillik olarak da. Daha ilkbahara kadar tüketimini yapabiliyoruz. Güzel oluyor yani. Yemeklerde yeşillik olarak da tüketiliyor. Bu yıl arkadaşlar aşırı kurak geçti. Çok aşırı nemler var, sıcaklar. Bir türlü yağmadı. üç aydır neredeyse yağmur yüzü görmedik. Bu, bu aralar biraz havalar bulutlar gibi oluyor ama yağmıyor. Rabbim inşallah yağmurunu verir, bir toprakta bir nefes alır. Ne kadar sulasan da aşırı sıcaklar, nemlerden yağmur hiçbir zaman tutmuyor. Bahçede sebzeler bile artık çok sıcaktan, nemden iyice bozulmaya başladı. Domatesler tamamen bitti sayılır.
Biber patlıcan ancak şu an devam ediyor. Bakalım yeniliklerimiz de inşallah randıman verir. üç dört aydır arkadaşlar bel fıtığı var. Aşırı bir rahatsızlığım var. Ayakta duramıyorum, yürütmüyor eğilip doğrulmada. Yani şu işi biraz zor yapıyorum yani. Dün buraya bacanağı hazırlattırdım, sulamıştım. Şimdi yavaşça dizimin üstüne, ayakta durmam mümkün değil. Dizimin üstünde yapmaya çalışıyorum. Bu arada fizik tedaviye de gidiyorum arkadaşlar. Henüz bir sonuç alamadık. Bir fayda göremedim, bakalım. Rabbim inşallah şifa ver diyelim. Öncesinde de iki sefer ameliyat olmuştum. Yine ameliyat dediler. Üçüncü olmak istemiyorum. Platin takılacak dendi. Zorluyorum şu an kendim olmamak için. Bakalım nereye kadar dayanılacak gibi de değil arkadaşlar. Böyle giderse mecbur yine ameliyat gözüküyor bize. Tekrar ediyor çünkü bel fıtığı ameliyat olsan da sürekli yeniliyor. Üç tane fıtık vardı şimdi. Ameliyat olacaksın, bir tanesi alıyorlar. Geri kalan iki tane kalıyor yine ve yine daha peşinden devam ediyorlar. Hafif bir zorlanmada şeyde. Geçmişin zorlukların şeylerini çekiyor işte arkadaşlar. Tohumları öylesine atmıştım. Çok sık olmuş. Hepsi birebir üstünde kökler.
Yaz elmalar da dökülüyor arkadaşlar. Yiyen yok. Kendinden ağacın altına dökülüyor. Burası bir sulansın. Dinleneyim, yan tarafına dikeceğim arkadaşlar. Şu üst sırayı da. Yoruldum bayağı.